Selam arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Burak Deniz ve Alina Boz'dan dizi setinden yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için derledim. Bildiğimiz üzere e, Alina Boz ve Burak Deniz Maraşlı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Dizi yirmi altıncı bölümle finale çıkıyor. Alina Boz ve Burak Deniz ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.